Damat, 2 saattir kahve bekliyoruz ya.
Oo, şimdi geliyor çaylar.
Kendi kahvemizi mi getirelim buraya damat? Suya katıp içelim mi? Böyle bir ailenin içine mi girelim?
Hemen haklısınız, haklısınız. Ay. Biraz döktüm, kusura bakma.
Bu ne ya? Sen Fizan'dan gelene kadar kahve şekil değiştirmiş. Git yenisini getir.
Haklısın, hemen yenisini yapıyorum. Şu hale bak. Ezik. Hak ediyorsun ama sen bunu, ezik. Sinirimden şu sandalyeyi kafana yapıştıracağım şimdi.
Şeyi beceremiyor ya.
Ulan kendi halime de acımıyor değilim ha.
Beceriksiz.
Yavaş olsana biraz aslanım ya.
Özür dilerim herkesten, yerlere basmayın. Size bir şey oldu mu?
Elini çek. Benim elimden bir kaza çıkarma. Git bana bir açık çay getir.
Peki. Of.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sabri abi öpeyim. Öpeyim abi.
Otur oğlum. Allah Allah. Otur.
Yok abi.
Otur oğlum otur. Değdi mi lan Erkut? Ha değdi mi lan? Cevap versene oğlum, değdi mi?
Değmedi abi.
Değmedi değil mi? Şu hıyar ağasına kızı verdiniz. Kızın da başını yaktınız. Kendi başınıza bir ton iş aldınız. Değdi mi lan? Verecektiniz bana kızı, ne güzel mis gibi hayatı olacaktı kızın lan. Değdi mi lan Erkut?
Babası da barışmıyor ki bununla. Ah ah abim ah. Başımıza kaldı bu başımıza.
Neyle barışacak babası?
Başımıza kaldı.
Bunun neyle barışacak? Damat laf mı dinliyorsun sen burada? Çay istedik ya senden. Lan bak damat damat diye bana da benimsettiniz ha sonunda. Bana bakın lan! Bundan sonra buna kimse damat demesin. Tamam mı? Lan desin, hiç desin, hoş desin. Hoş! Anladınız mı lan? Rıza anladı mı lan?
Sabri, rüyada bir yere kadar oğlum.
Eyvallah abi. Otur lan.
Lan şu Sabri bile adam olmuş, sen adam olamamışsın Kerem.
Rıza.
Ya Nazmi 50 kere dedim şu kahveye gelme şöyle diye. Deli mi edeceksin sen beni ya? Git bak bakalım ne istiyormuş yengen.
Baş üstüne.
Damat çay vardı bizim.
Gel hadi gel.
Buyur yenge, ne istemiştiniz?
Kocacığım. Hop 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 tamam bırakın sırnaşmayı birbirinize. Pazara gideceğiz. Pazar parası lazım. Rıza abine söyle.
Pazar parası
Koş koş.
Rıza abi. Rıza abi.
Ne istiyormuş?
Pazara gideceklermiş, para lazımmış.
Lan ne pazar parasıymış arkadaş. Her hafta her hafta eliğim kemiğim kurudu ya.
Ama pazar haftada bir oluyor ya abi.
Al şunu ver. Sen de git bunlarla poşetleri moşetleri taşırsın.
Başüstüne abi.
Al şunu da. Hadi kendine brokoli kuşkonmaz falan bir şey al hadi. Ne zamandır yemedin.
Vallahi mi abi?
Hadi hadi.
Abi çok sağ ol abi. Teşekkürler abi.
Lan bizim bir çay vardı.
Ben vereceğim bu sefer.
Hayır Feza, şu anda şirkete gelmemin mümkünatı yok, tamam mı? Ya nelerle uğraştığımızı bilmiyorsun sanki. Of iyi peki, imza atmak için gelirim. Bir ara, bilmiyorum ne zaman. Hangi stok? Ben onların hepsini dosyalara bıraktım, iyice baksanıza. Ya gelip ben mi anlatayım size ne yapacağınızı? Aşk olsun ya.
Evet, ateşiniz 42 derece, çok iyi.
Bir dakika Feza. Bakar mısınız? Hemşireler az önce çıktı. Değerlerine yeni bakmışlardı. Bir saat sonra geliriz dediler. Siz kimsiniz?
Hanımefendi her şeye karışmayın. Ben de hemşireyim. Rutin kontrol. Hastayla yalnız kalmam lazım. Lütfen rahatsız etmeyin. Rutin kontrol.
Ama...
Kerem?
Hastayla yalnız kalmam lazım ne demek ya? Yoksa...
Şimdi ya Ceyda'cığım tamam sen de rahat bırak sağlık çalışanlarını. Hiç yakışıyor mu? Müdahale etme ya.
Ama o Ayşe'ye benziyordu. Hatta Ayşe'ydi o. Bayağı Ayşe'ydi.
Üf amma konuştun sen. Gözümü açıyorum Ayşe diyorsun ya. Ay.
Ama Muhsin amca hemşireyim diye giren kız Ayşe'ye çok benziyordu. Oydu hatta, eminim ben.
Taktın sen. Takıntı haline geldi bu Ayşe sende. Hazır hastaneye gelmişken sen de kendini bir muayene ettir. Bakının bakalım nerede o doktor?
Baba sağ olsun sağlık çalışanları hiç yalnız bırakmadılar. Çok ilgileniyorlar.
Ne güzel, ne güzel işte. Kızım meşgul etmeyin sağlık çalışanları da. Onlar da uzun zaman çalışıyorlar. Rahatsız etmeyin artık hadi. Oturun yerinize, oturun şöyle geçin.
Ay Ayşe dedin sen, duydum ben onu. Ay ne oldu? 2 dakika tuvalete gittim yani ortalık karışmış yine. Skandal da eksik olmuyor ki, yetişemiyorum ben.
Uyu sen, uyu sen.
Boş ver canım. Gel sen otur hadi. Gel.
Samet.
Yok bir şey yok.
Susun, susun. 10 dakika geç geçti kadın. Uyusun, susun, rahatsız etmeyin.
Kerem bunu sana ben mi yaptım? Yine seni dinlemediğim için mi oldu hepsi? Hadi aç gözlerini. Hadi sevgilim uyan. Kerem affet beni. Sen bana o güzel kalbinde çok büyük bir aşk yaşattın. Ama ben seni kaybettim. Aşkımızı kaybettim. Hadi aç gözlerini lütfen. Kerem. Kerem. Bak ben buradayım. Senin yanındayım. Hadi aç gözlerini. Ben seni bir daha asla ayrılmayacağım yanından. Elini hiç bırakmayacağım. O inatçı Ayşe gitti artık. Yok tamam mı? Hadi aç gözlerini. Hep seni suçladım sevmek nasıl bir şeymiş. Bilmiyorsun diye ama asıl ben bilmiyormuşum. Bak sana ne getirdim Kerem. Lütfen hadi aç gözlerini. Bak bunu senin için ben yaptım. Ama sen aç gözlerini daha güzellerini yaparsın. Kerem. Kerem uyandı. Muhsin baba Kerem uyandı koşun.
Aha.
Kerem'e bir şey mi oldu?
Yo yo uyandı diyor.
Baba.
Dur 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 uyandı diyor.
Baba uyandı diyor, koş.
Ayşe değil mi o ya? Ben dedim size Ayşe diye. Kesin bir şey yaptı Kerem'e.
Hala Ayşe diyor ya. Taktın be kızım.
Kerem.
Ha, Kerem yavrum.
Ha. Kerem.
Allah.
Annem nasılsın?
Allah'ım seni bize bağışladı yavrum benim, yavrum.
Aslan kardeşim benim be.
Kerem çok endişelendik.
Bir şey yok maşallah, maşallah canım yavrum benim. Aslan Duru.
Güzel oğlum. Sana ne yapayım söyle ha? Ne yaptırayım, ne hazırlatayım?
Sen annen yemek yapacak sana ne istiyorsun?
Senin için yaparım annem. Çık dışarı.
Ceyda şimdi mi? Yapma ne olur.
Burada istenmiyorsun, görmüyor musun? Ya bu nasıl bir yüzsüzlük? Git artık, çık artık hayatımızdan. Yaptıklarına bir bak.
Bak dua et Kerem uyandı. Yoksa vallahi gebertirdim seni. Ayrıca unutma. Kerem benim sevgilim. Salak.
Aslan parçası sen.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?